Arkadaşlar selam. Bugün altı ay gibi bir sürede A Y T sayısalda on beş netten finalli sınavda altmış yedi nete çıkan öğrencimin teknik ve mental sürecinden bahsedeceğim. Şunu da videoya geçmeden önce kesinlikle belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bu son altı ayda sadece, bakın sadece A Y T'ye odaklanılarak geçirilmiş bir süreç değil. İçerisinde bir o kadar da olmasa bile nereden baksanız yüzde otuz yüzde kırkı da T Y T'ye ayrılmış bir süreçten bahsediyorum arkadaşlar. Bunun altını özellikle çizmek istiyorum. Çünkü şu an birçok öğrencinin T Y T anlamında sıkıntısı olduğu için A Y T'ye geçmediğini görüyorum. Böyle bir hataya düştüklerini görüyorum. Zaten bu öğrencimin hikayesindeki en kıymetli kısım da T Y T temelin olmadan o T Y T A Y T dengesini bak bir hafta bir ay içerisinde değil bir gün içerisinde nasıl yaparsın? Nasıl bir denge kurarsın? Özellikle bununla ilgili taktik ve tüyolar vereceğim. O yüzden dikkatli bir şekilde dinle. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Koçluk hakkında bilgi almak için WhatsApp üzerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Başlarken ödeme almıyoruz. Ödeme tarihini sen belirliyorsun. Bu şekilde de sistemimizi test etmiş oluyorsun. Ee, verimli miyiz değil miyiz kendin görmüş oluyorsun. Bunu da altını çizeyim. Ve konumuza göre dönelim. Arkadaşlar biz öğrencimizle tanıştığımızda ilk telefon görüşmemizde daha ismini söylemeden netlerini söylüyordu. Abi ben on beş net yapıyorum. Abi ben on beş net yapıyorum. Bir hafta geçti. Aradan artık çalışmaya başladık. Biraz daha tanıştık öğrencimizle. Ee, samimiyetimiz oluştu. Abim diyorum ne yapıyorsun? Abi ben on beş net yapıyorum. Ya bak. Arkadaşım senin sen de bunu yapıyorsun. Adım gibi eminim. Şu an bu videoyu izliyorsan bunu yapıyorsun. Önce netlerine bir takılmaman lazım. Sen neden hala dündesin? Bakın abi orası bitti. Dün sen on beş net yapmış olabilirsin. Orası bitti. Senin zaten önüne bakmaktan başka bir seçeneğin yok. Dünü değiştiremezsin. Ve ne olursa olsun, bak ne olursa olsun asla da zaten tatmin olamazsın. on beş değil otuz beş net yapıyorsa da tatmin olamayacaksın. Çünkü insanın fıtratında olan bir şey bu. E abi dün ben sadece iki saat ders çalışabildim. Tamam. E bunu üzülürsek o iki saat beş saat mi olacak? Olmayacak. Bir düne bir boş ver. Her masaya oturduğunda düne duyduğun pişmanlıktan dolayı bir kısır döngüye giriyorsun ve bugün de pişman oluyorsun. Yarın da bugünü düşünüyorsun.
Önce sen şu netlerini bir kafaya takmayı bırakacaksın. Nerede olduğunun bir hiçbir önemi yok. Sadece şunu bilmeni isterim, sıfırsın. Ona göre bir çalışma yapman lazım. Çoğu branş, yani çok böyle istisnai uçuk bir branşın olmadığı sürece ki bu netlerdeysen senin bir sıfırdan alman lazım. Programlamanı sıfırdan bir yapman lazım. Onun bir altını çizmek istiyorum. Ha bak, seni de çok iyi anlıyorum. Kaygılarını çok iyi anlıyorum. Ben de uzaydan gelmedim. Ben de senin yaşadığın şeyleri yaşadım. Bu konuda sıkıntı yok. Şimdi şey gibi düşünme ya, oradan gelmiş anlatıyor. Ben de yaşadım. Aynı kaygıları ben de yaşadım. Bak etrafında yüzlerce maddi anlamda sıkıntı yaşayan insan görüyorsun. Ve onları gördükçe diyorsun ki Allah'ım okumam lazım. Bak ben de yaşadım bunu. Ya en yakın örnek benim babam ya. Benim üniversite sınavına girdiğim dönemde marketi vardı ve battı. Anladın mı? Ben babamı gördükçe her gece Allah'a dua ederdim. Allah'ım derdim. Benim maaşım belli olsun. Olursa bir memur olayım. Giderim gelirim belli olsun. Ev kiram, faturalarım, oyum buyum şeyim belli olsun ki de benim babam gibi her akşam ya yarın zeytinci gelecek ona borç var. Yarın işte çikolatacı gelecek, cipsçi gelecek ona borç var gibi kaygılara girmeyeyim derdim. Anladın mı? Ben her gece Allah'a dua ediyordum. Ve bu, bu psikoz ne yapıyordu beni? Y K S sınavında çalışırken strese sokuyordu. Ben diyordum beş net arttıramazsam bittim. Ben de bakkalcı olacağım. Ben bittim, ben yandım. Ha, böyle mesleği kötülemek karşı amaç demiyorum. O meslekten ben yirmi yıl ekmek yedim. Hani babam yirmi yıl yaptı o mesleği de. Hani babamın olayı üzerinden anlattığım için bu meslekten örnek veriyorum. Yoksa çok kıymetli ve güzel meslektir. Oradan yanlış bir yere çekmeyin. Ha, demek istediğim arkadaşlar, yani gördükçe daha çok kaygıya giriyordum. Gördükçe daha kötü oluyordum. Bu sınavımı da etkiliyordu, anladın mı? O senin ya başaramazsan ki ihtimalde ki senaryoyu kafanda döndürdüğünü çok iyi biliyorum. Ben diyordum ben başaramazsam babamın esnaf tanıdıkları var. Ya birinin yanına çırak gideriz, ya iş öğreniriz, ya da işte satış, satış temsilcisi oluruz. O bu şu. Ömür boyu maddi anlamda sıkıntı yaşayacağıma adım gibi emindim. Hani bu konuda da anlaşalım. O yüzden arkadaşlar bir dünü unutacağız. Bak öğrencime dedim. Bak dedim bana artık on beş netin olduğunu söyleme. Ben dedim salak dedim. Ben senin on beş netin olduğunu biliyorum. Bu konuda sıkıntı yok. Bunu bana artık söylemene gerek yok. Ben zaten seni sıfırdan almışım. Ben zaten gitmişim sıfırdan almışım. Peki biz orada ne yaptık arkadaşlar? Bakın orada ne yaptık? Öğrencimiz mezun öğrenciydi. Onun bir ekmeğini yedik. Orada yalan yok. Arkadaşlar öncelikle A Y T çalışacak ve A Y T T Y T bağlantılı konular muhabbeti var. Zaten bu muhabbetten bir habersen bir an önce bu bağlantılı konuları araştır. Birçok platformda paylaşıldığını gördüm. iki dakika git, birkaç böyle kurumda P D F falan yapmış. Hani isim vermek olmaz, reklam olur. İnternete yazsan çıkar zaten bağlantılı konular diye. Bunları bir öğren.
O yüzden sen T Y T'de öncelikle o A Y T'de seni sıkıntıya düşürecek konuları bir T Y T çalışmanı bir ayarla. Ve sana tavsiyem, sana tavsiyem bak. Gününü önce bir planlayacaksın. Plansız hareket edilmez. Haritasız yola çıkılmaz. Döner döner durursun, yaktığın benzinle kalırsın. Finalde de sonuç alabilir misin? Alamazsın. Önce arkadaşım bak, biz öğrencimize şöyle planladık. Sabah altıda ne olursa olsun kalkılacak. Sabah altıdan on bire kadar, bakın rutinini anlatıyorum size. Sabah altıdan on bire kadar T Y T çalışılacak ve iki tur mola verilecek yarımşar saat. on birden bire kadar mola, iki saat uzun mola. birden dokuza kadar tekrardan çalışma. Arada da beş tane yarım saatten mola. Toplamda iki buçuk saat yine molaya gidiyor. Oradan bir saat gidiyordu. Yani toplamda arkadaşlar orada kaç saat çalışmış oluyor? Sabah altıda kalktı, on bire kadar çalıştı. iki mola verdi. beş saatlik bir çalışma var. Diğer yerde birden dokuza kadar çalıştı. Toplamda sekiz saat. iki buçuk saati molaya gitti. sekiz saatten onu düştüm. beş buçuk saatte A Y T çalışması yapıyordu arkadaşlar. Böyle bir rutin. Yani totalde günlük ortalama on saatleri görüyordu. Ve bu dengeyle arkadaşlar kendisi on beşten altmış yediye çıkardı. Şimdi saat hesabı yaptığım için özellikle buraya değinmek istiyorum. Bak saatin de çok da bir önemi yok. He. Onu da söyleyeyim. on beş saat çalışırsın, verimsiz çalıştığın için anlamazsın. Atıyorum modern atom teorisini çalışırsın on beş saat. Testte yapamazsın. Niye? Çünkü T Y T'deki atom ve periyodik sistemi bilmiyorsun. Anladın mı? O yüzden ne yapman gerekiyor? Senin önce bir o T Y T temelli konuları, o akşam çalışacağın A Y T konusunda karşına çıkacak T Y T konusunu sabahtan halletmen lazım. Bu sabah akşam rutinlerini, o molaları düzgün bir şekilde sağlayabilirsen ve o gün çalışacağın konuları bağlantılı konular üzerinden sağlarsan kıymetli ve güzel sonuçlar alırsın. Bu netlerin çok daha iyisini de yaparsın. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi unutma. Koçluk hakkında bilgi almak için WhatsApp üzerinden bana ulaşabilirsin. İyi çalışmalar diliyorum. Aklına takılan sorular varsa yorum yaparak sorabilirsin. Bu konu bazında olabilir, T Y T'den olabilir, oradan buradan fark etmez. Ee, imkanım varsa dönüş yapıyorum. Zaten benim yorumlara verdiğim hızlı yanıtları herkes bilir. Ha, bazen şöyle şeyler olabiliyor. Onunla ilgili de geçen yorum gelmiş. Onu da bir açıklık getirelim. Abi dönüş yapacağım demişsin, dönüş yapmamışsın yoruma. Arkadaşım o videoyu ben bir ay önce atmışım. Güncel videolarıma yorum yaparsan dönüş alırsın yüksek ihtimal. Saçma bir şey sormadığın sürece. İyi günler diliyorum.